Şundan emin olun, Saadet Partisi birinci parti olduğu zaman Türkiye'nin bugünkü problemlerinin büyük bir kısmı çözüme kavuşacaktır. İktidar olursak biz %90'ının birkaç ay içinde çözüme kavuşacağına inanıyoruz. Samimiyiz bu noktada. Hangi adımın atılacağını, hangi adımın hangi neticeyi vereceğini biliyoruz. Dedik ya, adalet tesis edilecek. Ya adalet tesis edileceği zaman hangi mekanizmalar kurulacak falan hepsi hikaye ya. Sen bir defa ben dürüst olacağım de, bak bakayım arkasından her şey geliyor mu? Biz bunu vaat ediyoruz. Biz iktidar olunca dürüst olacağız. Biz iktidar olduğumuz zaman yanlış karar veren hakimlerin hepinin ipini çekeceğiz. Hiç tereddüdünüz olmasın. Bu bir tavır meselesidir. Bu bir yaklaşım meselesidir. Şunu da bilin. Biz iktidar olduğumuz zaman hakimler de dürüst karar vermeyi görevleri addedecekler. İnsan tabiatında dürüstlük aslında var. Sadece sizin onların önünü açmaya ihtiyaçları var. Ekonomik problemler, demin söyledim. Biz yandaşlara değil, kusura bakmasın. Burada arkadaşlarımız bazen bu oluyor. Biz iktidar olduğumuz zaman yahu bizim de şu problemimizi ekstradan bir çözsen, bizim falanca çocuğumuz, gencimiz, şuyumuz, buyumuz şu makamlara gelse. Arkadaş biz herkesin derdini dinleriz. Herkesin getirdiği çocukların kalitesini ölçer ama görevi ehline veririz. Yakınımıza değil. Siz işi ehline verdiğiniz zaman emin olun bu sefer diğerleri de kendine çok kısa zamanda iş bulur. Ama bu mahalli seçimler bizim besmeleyi çektiğimiz, en ciddi adımları attığımız seçim olacak. Onun için kolları sıvayacağız. Hakikaten belediye başkanlığını en iyi yapacak olan arkadaşımızı bulacağız, aday yapacağız. Sonra da seçmenin karşısına çıkıp gelin İnegöl'ün problemlerini birlikte çözelim diyeceğiz. Şunu da ilave edeceğiz. Bu sadece bir adım olacak.
Bunun arkası yönetimi tamamını bizim elimize almakla mümkün olacağını da söyleyeceğiz. Bu böyle gitmez. Kör topal bu iş yürümez. Mahalli seçimleri kazandığımız zaman Türkiye'de bir ihtilal olmuş gibi bir hava esecek. O kimsenin hakkına riayet etmeyen ihtilallerden değil, bu milletin ihtilali olacak. Hakkı üstün tutanların ihtilali olacak. Onun için bizim ihtilalimiz diğerlerine benzemez. Kim yapacak bunu? Sizler yapacaksınız. Ben buraya kadar gelen, isimleri okunan bütün kardeşlerimize, şu anda bizimle beraber olmamış olanlara da istirham ediyorum. Bizi tanıyın. Biz sizi aldatmayız. Bugüne kadar hiç kimseyi aldatmadık, sizleri de aldatmayız. Ama sizin desteğinize ihtiyacımız var. Soruluyor bazen, bu iş nasıl düzelir diye. Arkadaş, bu iş inançlı, kararlı, işi bilen insanlarla, dürüst insanlarla düzelir.